Analı Kızlı kanalından herkese merhaba. Ben Fatma Nur. Bugün sizlerle sabah kahvaltılarının en tatlı lezzetlerinden olan pankek yapımını paylaşacağım. Geniş bir kapta 2 adet yumurta ile 2 yemek kaşığı toz şekeri iyice çırpıyoruz. Ardından 1,5 su bardağı unu, 1 su bardağı sütü, 1 paket kabartma tozunu ve 1 paket vanilini ekleyerek çırpma işlemine devam ediyoruz. Hamurumuz hafif akışkan kıvama geldiğinde çırpma işlemini bitirerek 5 dakika kadar buzdolabında bekletiyoruz. Pankeklerimizi pişireceğimiz tavayı çok az yağ ile yağlıyoruz. Hazırladığımız hamuru bir kepçe yardımıyla tavamıza döküyoruz. Ben pankek tavası kullandığım için standart boyutta pankekler yaptım. Ancak siz dilediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Pankek Pankeklerin bir yüzü pişince çevirerek diğer yüzlerinin de pişmelerini sağlıyoruz. Burada zaman çok önemli. Fazla pişirdiğiniz zaman gördüğünüz gibi pankeklerinizin rengi siyaha dönebilir. Bütün hamuru bu şekilde pişirdikten sonra pankeklerimizi ayrı bir tabağa alarak dilediğiniz meyvelerle süsleyebilir, sunumunuzu yapabilirsiniz. Ben çilek ve muz ikilisini tercih ettim. Üzerine biraz da bal dökünce tadı harika oldu. Siz de alternatif olarak Nutella, fıstık ezmesi, yaban mersini gibi lezzetli tatlarla kahvaltılarınızı renklendirebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.